Ay, bu temiz hava ne kadar da hoşmuş değil mi?
Tabii ne demezsin, en az Robotnik kadar.
Kutuları silahlandır Nicole.
Başlıyorum Sally. Kutular silahlandırıldı. Silahlar hazır şekercim.
Harika, saatlerimizi ayarlayalım. Her zamanki yerde buluşalım. Geciken olursa budak devrine dönsün, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam.
Size iyi şanslar.
Hadi bitirelim şu işi.
Hadi bitirelim bu işi.
Yolumuza halı sermeyi unutmuşlar. Başka bir giriş yolu bulmak zorundayız. Hız zamanı. Ve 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 kötü bir hamleydi. Kirpi çok kötü hamleydi. Buradan çıkıyorum. Görüşürüz.
Aa.
Alarm, alarm, bir canlı sinyali alıyoruz.
Merak etme, bölüm elektriği ısı alıcısına karışıyor, aldırma.
on dokuz, on sekiz, on yedi,
Yedi, altı.
Beş, dört, üç.
iki, bir. Şimdi.
Görüşürüz.
Hadi Sonic, çık oradan.
Sizi gidi pis robotlar sizi. Güzel bir duşa ihtiyacınız var galiba. Ne yapsın?
Ha! Bu çöplük dolmaya başladı. Ha! Ha! Işınlanma zamanı.
Nicole, hemen hazır ol.
Ellerini kaldır mahkum. Çabuk.
Kendimi adeta budak deliğinde sürüklenmiş gibi hissediyorum.
Hey Sıvat, robot fabrikasını bastınız mı?
Bilmiyorum şekerim. Bir hanımefendiye yakışmayacak şekilde geri çekildim. Ah, teşekkür ederim şekerim. Ah! Ah, burçlar aşkına. Paramparça oluyorum.
Sonic ve Sally nerede?
Şey, onları en son gördüğümde...
Gülle geliyor. Ha, ne sismikti ama havai fişeklerden bileydi değil mi Manicim? Sen nerede?
E, buluşma yerinde yoktu, ben de geri döndüm.
Geri dönmeliyim.
Sonic, bir dakika, güç yüzüğüne ihtiyacım var.
Kirpi'nin seni kurtarmak için geleceğini biliyorum tatlı kız ve o zaman ona bir sürprizim olacak.
İşte hazır Doktor Robotnik. Bu hafızaya insanoğlunun karmaşıklığını kopyalayabiliriz.
Mükemmel Sally, yerleştir onu. Herhalde bana budak deliğinin yerini söylemezsin değil mi?
Tabii ki söylerim. Senin ruhun olduğunda. Senin ruhun olduğunda. Ah! Bence ne kadar iyi olursa olsun Sonic bir robota kanmaz.
Ama daha işin bitmedi prenses. Olağanüstü kişiliğini de ona ekleyeceğiz.
Yeter artık, dayanamayacağım, ben gidiyorum.
Bekle Sonic, yüzük olmadan gidemezsin.
Selin başı büyük belada, yüzük olsun olmasın ben gidiyorum, bırak beni.
Sonic'ciğim, bir yüzük geliyor.
Zamanı gelmişti.
Yakaladım. Aa!
Ben hemen fırlayıp gidiyorum çocuklar, görüşürüz.
Aa!
Aa. Aa!
Neşelen prenses, sana bir ziyaretçi gönderdim.
Aa, merhaba. Ben Sally. Kalkmayın lütfen, ben bir prensesim ama büyük ormanda ünvanların hiçbir anlamı yoktur tabii. Aa, aa.
Ne?
Dış kirpi tuzaklarının hepsini etkinleştirin.
Ama içeri girmesini istemiyor muydunuz?
Doğru. Ama bu yine de çok kolay olmasın lütfen.
Ne?
Bütün SWAT robotları geri çağır. Bırak kirpi içeri girsin.
Şanslı günümde olmalıyım. Sen.
SWAT botların dikkatine, ben Doktor Robotnik. Derhal savaş odasına gelin.
Sen. Burayı havaya uçuracağım.
elli dört numaralı hücreyi açın.
Ses izi kabul edildi, onay için el izi gerekiyor.
Aç şu hücreyi yoksa o elektronik beynini dağıtıveririm.
Onaya gerek yok. Siz Robotnik'siniz.
Ah, gerçek aşk. Hadi evine dön küçük kirpi. Hemen evine dön.
Sıkı tutun sen. Buradan sonra çıkıyoruz. İyi misin sen?
İyiyim. Beni kurtarmaya gelmen çok cesurcaydı Sonic, gerçekten.
Hiç önemli değil canım. Bir kahramanın iş tanımında olan şeyler bunlar.
Sıkı tutun Sel. Hızlanma zamanı.
Çok güzel Kirpi. Ne kadar hızlı o kadar iyi.
Robotlaştırmaya hazırız efendim.
Etkinleştir. Yarın budak deliği bir çöplük ve bütün özgürlük savaşçıları da sadık hizmetkarlarım olacak. Bu da ne böyle? Smelly!
Sisteme aşırı yükleme yapıldı efendim. Kapasam iyi olacak.
Görüntü gitti efendim. İşte geldik Sel. Güzel budak deliği.
İletişim sistemi çalışıyor. Hala her hareketini izleyebiliriz.
Çok iyiydi. Yuvana hoş geldin Sel. Seni çok özledim Sally.
Merhaba Tails. Ben de seni çok özledim.
Neden komik öpücüğünü yapmadın?
Komik öpücüğü mü dedin? Aa tabii.
Hayır bu değil. Komik öpücük. Burnumun üzerinden.
Aa, o komik öpücükten mi? Aa,
<laughs>
Tails, masal zamanı.
Harika. Senin masal okumana gerçekten bayılıyorum seni.
Bir zamanlar bir dev yaşarmış ve bir gün...
Aa, dün geceyi unuttun mu Sally? O kitaba başlamıştık. Hani Prensesle Kötü Cadı masalı vardı ya, orada kalmıştık işte.
Evet, tamam, şimdi hatırladım. Kötü cadı dinle güzelim, elimden kaçamazsın.
Hayır hayır, cadı öyle değil. Dinle beni güzelim, hiçbir şekilde elimden kaçamazsın.
Aa, <clears throat> saat de geç oldu Tails. Artık yatma vakti geldi. Ee, iyi geceler.
Sonra da kolum düşüverdi işte. Ay öyle utandım ki neredeyse cıvatalarım atıyordu.
Haberler kötü. SWATbot fabrikasının hala çalıştığını duydum. Ne oldu Sel?
Um, patlamadan önce robotlar beni yakaladı.
O halde geri dönmek zorundayız. Sabah buluşup plan yapacağız. Bu kez orayı yerle bir edeceğiz.
Mükemmel. <laughs>
Hı?
Bu Sally değil.
Sally uyan şekerim.
Bunny, sorun nedir?
Ay ne olmuş böyle?
Bilemiyorum. Bu çok korkunç.
Sonic'cim! Beni bekle!
Ne oldu koca çocuk?
Sonic'cim, sana bir şey söyleyeceğim. Ama bir sır.
Görüşürüz sen. Erkek muhabbeti. Pekala dostum, çabuk ol. Kızartmamız gereken bir SWAT bot fabrikası var.
O Sally değildi.
Ne?
Komik öpücüğü vermedi. Hangi masalı okuyacağını bilmiyordu. Ve korkutucu cadı sesini yapmadı.
Tails, Sally dün çok zor bir gün geçirdi. Stres altında, anlamalısın.
Hayır hayır, gözlerinden ışık çıkardığını gördüm. Sonra dışarı çıktı ve kendi kendine konuştu. Gözleri kıpkırmızıydı.
Bak küçük dostum, sen kötü bir canavar rüyası gördün herhalde. Bunu sonra konuşuruz, tamam mı? Benim gitmem lazım. Geri dönüyorlar. Çabuk olun.
Geliyor.
İşte böyle çocuklar. Heh. Çak bakalım sen. Ve... Sel, bu sabah kahvaltıda ne yedin sen böyle?
Bu akşam üçüncü kez ucuz atlattık. Hadi gitmemiz gerekiyor. Wow! Sonic bu çok tuhaf. SWAT robotları yapacağımız her hareketi önceden biliyor sanki.
Evet. Bu pis robotlar her zamankinden daha zeki görünüyor. Pekala çocuklar, artık hazırız. Hadi bitirelim şu işi.
Aa, e, tamam.
Hadi sen, son kısmı unuttun.
Aa, evet.
Tails haklıymış. Sen Sally değilsin. Kimsin sen? Hey!
Mega çamur. Oy.
Sana iyi geceler kirpi.
İşte oldu şeker kirpicik.
Sana borçluyum Bunny. Şimdi gitmem gerekiyor.
Robotnik iyi iş çıkarmış. Herkesi kandırdı.
Tails dışında.
Ama Sally sahteyse gerçek olanı nerede?
Bilmiyorum ama bahse girerim, bu robot bize söyleyebilir.
Hazır efendim.
Pekala prenses. Kirpi robotumu yok ettiği için yeni ve gelişmiş bir modelini yapacağım.
Robot fabrikasını yirmi güvenlik robotu ve hava birimleri koruyor, biliyor musunuz?
Peki ya prenses nerede?
Şu anda o da robotlaştırılıyor.
Ne? Ben fırlıyorum.
Sonic bir saniye. Demir dudaklara bir sürprizim var.
Harika. Siz fabrikayı halledin, ben de Sally kurtarayım. Görüşürüz.
Ah, yine ne oldu?
Ne? Ne? Yak şunu bakayım.
İş başına şekerim.
Hazır Doktor Robotnik.
Etkinleştir. Güle güle prenses.
Aa!
Ah, hayır. Olamaz. İçeri sızdılar. Bütün birimler saldırsın.
Ne?
Nasılsın sen?
İyiyim, senin sayende.
Hadi gidelim. Buranın havasını pek sevmedim. Harika.
Hayır, bu mümkün değil.
Yaklaşmıştın Robotnik ama yaklaşmakla olmuyor bu işler.
Hadi sana kötü günler.
Prenses robotlaştırıldı efendim.
Ama bazı sorunlar var gibi.
Seni ahmak, çıkarın oradan. Hayır.
Hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim Bunny.
Metal vücudum bazen işe yarıyor işte. Ama bende bir robotun asla sahip olamayacağı bir şey var. Kendi aklım ve kalbim var.
Merhaba Tails. Merak etme, benim. Gerçekten.
Hmm.
Gel bakayım buraya.
Sally, gerçekten sensin.
Evet öyleyim masum şey.
Bekle Tails. Ben onun gerçek Sel olduğundan hala emin değilim.
Öyle mi? O halde bunu ispat etmem gerekecek. Ee?
Bu sahte. Hadi gidelim buradan Tails.
Ben şimdi sana sahteyi gösteririm Kirpi Sonic.